Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telepati challenge yapıyoruz.
Ben Derin Deniz. Bugün yanımda İnci Mutlu, kamera arkasında İpek Mutlu ve Mehmet Efe Deniz var. Bugün İnci ve ben, yani en yakın arkadaşlar, Mehmet Efe ve İpek'e karşı yarışacaklar. Hazır mıyız?
Evet, çok rekabetle.
O zaman ilk tur İnci Gör görmeyelim.
Başlasın. Çek.
Tamam, çek.
Vallahi
Seç, şimdi seçelim mi?
Hayır, ben çektim kendime doğru.
Seçin hadi.
Ben seçelim mi? Tamam.
Evet, seçin.
Ka havaya mı kaldıralım seçtiğimizi?
Hayır, havaya kaldırmayın. Dokunun o yere.
Tamam, dokunalım.
Hayır, buraya havaya kaldıralım.
Hani şöyle hafif kaldıralım ama.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Yanlış mı?
Bravo be!
İlk tur kazandık, sıra sizde.
İkinci etaptan herkese merhaba.
Şimdi seçtiğiniz şeye dokunun.
Tamamdır. Şimdi yukarı kaldırın.
Seçtiğiniz şeyi. <laughs> Yanlış. Yanlış. Üçüncü etaptan herkese merhaba. Tamam şimdi. Bakın sadece bu iki cips yarışıyor, tamam mı? Sadece bu iki cips yarışıyor.
Bir dakika.
<laughs> Ne bana bakıyor?
Ben bir ikisinin tadına bakacağım önce. Karşılaştık tadına.
Sesler geliyor. Anlayamıyorlar hangilerini yediğini.
Ben de anlamıyorum be.
Şu an aa, ikisi de hmm.
Söyle.
Ay, go.
Ben Ben seçtim.
Tamam, dokun.
Bir dakika.
Sen dokun.
Bakalım.
Ablam olsa hangisini seçerim ya da sen olsun. Senin kararın.
Ama bakın sadece bu ikisi, unutmayın. Tamam, sadece bu ikisi.
Şimdi sadece senin Derin daha Ruffles e, Doritos'tan daha çok seviyor ama ketçaplısını çok seviyor Derin.
Ben seçtim valla.
Ama bu sade, bu baharatlı. Şimdi
Ablam Doritos'un yoğurtlusunu çok seviyor.
Yoğurt sosla çok iyi oluyor.
Evet. Hadi.
Ben seçtim.
İnci sen de seç.
İnci hadi ama. Ay.
Bak kendi
düşünce havaya kaldıralım o zaman.
Tamam.
Ama yanlış düşünceler de düşünmüş olabilirsin.
Ama İnci bak şey, birbirimize gösterelim tam seçtiğim şeyi.
Bak yanlış. Emin misin? Emin misin?
Şuraya kaldıracağız.
Hayır, havaya kaldıracağız bir tanesini.
Bir, iki,
Dur.
Emin misin?
Ama ya sen
Gel.
<laughs> Emin misin bak?
İnci seçtiğini kaldır, ben sana güveniyorum.
Emin misin?
İnci.
Bir, iki, üç.
İnci.
Emin misin abla?
Kaldır. Kaldırdın mı?
Abla emin misin?
Hadi hadi. İnci hadi.
Ben kaldırdım.
Kaldırdım. Aga be.
<laughs> Çok iyiydi.
Ya İnci
Ama biliyorum Ruffles'ın ketçaplısını seviyorum.
Evet, ben baharat ben baharatlı cips çok seviyorum.
Ya da peynirlisini seviyor.
Ben ben.
Bir de Lay's.
Evet. Hadi sıradaki rounda geçelim. İnci çok iyi.
Dördüncü etaptan herkese merhaba.
Hadi bakalım deneyin.
Bir. Ben dedim ki.
Dur İpek sen şimdi dene. Kamera kapalıyken dene sen. İpek şu an tuttu vallahi. Neyi seçtin? Ama bence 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 Efe onu seçmeyecek. Allah'ım
Seçtim ben.
Bence
Hadi bu. Ne kaldı sen?
Tamam, kaldıralım mı?
Bir. İki. Mira bir. İki, üç.
Yanlış.
Ya!
Hadi
Beşinci etaba hepiniz hoş geldiniz.
Bu seferki yarışmacılarımız Deniz ve İnci Mutlu.
Şimdi. Bir tane ballı hardal gong, bir tane sade tuzlu gong var.
Derin deniz.
Yine deneyelim bence.
Bence de.
Şöyle.
Denemeye gerek yok aslında.
Evet ya.
Olsan sonuçta. Hile!
Hayır. İkisi de bence dedim. Yemin ederim ekmek kura çarpsın.
Neyse. Hadi kabul ediyorum. Hile yapmayın siz bence.
Yani bence de.
Bir tanesini bitirmek zorunda mıyız?
Yok ya ben bir, bir ısırık falan aldım. Şey yapmam lazım.
Ben buna üç sıfır arkadaşlar.
Bana konuşma diyorsun, sen konuşuyorsun.
Hazır mısın?
Hazırım.
üç sıfır bu tur.
Aferin.
Şimdi bence yukarı kaldıralım.
Tamam.
Gözlerimiz kapalı olsun. Üç deyince açalım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Aferin, yanlış bildiniz.
Biz şimdi.
Altıncı etaba hepiniz hoş geldiniz.
Bence bunu da bilirsiniz artık.
Yani. Benim için çok kolay bir soru bu.
Benim için de.
Ne sesin?
İkiniz aynı anda yukarı kaldıracaksınız.
İkisini çözebiliyor musun?
Evet.
Bir tane.
Tamam, gel sen tahmin ettim.
Seç kaldır İpek. Gözlerinizi kapatın kaldırın.
Kaldır.
üç, iki, bir açın gözlerinizi.
Bakayım.
Yedinci etaba hepiniz hoş geldiniz. Çok
Ya çok riskli zor. Mecit'in ne seçtiğini bilmiyorum bu arada ya.
Bence sen benim ne seçeceğimi biliyorsun.
Biz tuvalete mi?
Ama ben kendim...
Jelibonla oynama.
Tamam şimdi siz olun.
Yani kendimle başka bir seçmek arasında bir gibi bir soru.
Şimdi siz bir ses olun, biz bir odaklanın. İnci gözlerine baksana.
Yiyin hadi.
Tamam. Ben buldum galiba. Ama ben şu bunu çok seviyorum ama
Ben çok seviyorum bunu.
Bakın şimdi. Ben bunu birazcık daha dikkatli yiyebiliyorum ama bunu çok dikkatli yiyemiyorum. Ama bunu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Bir tadına bakıyorum. Birisi çikolata, birisi tatlı yani. Ama ben soruyor. Haber soruyor bak. Hadi ya ne, ne olur yanlış. Üç iki olsun da bizim olsun. Sesim ince. Düşünüyorum şu an. Ben seçtim ya. Ben seçtim. Hangisinden daha çok ye, böyle yedikçe yedikçe. İnci bakma, İnci bakma. Dur, dur. Gel, İnci, İnci, Tamam ama İnci biraz öne gelmesi gerekiyor. Gel öne. Ama ben, ben yoğum yani. Ben seçtim bu arada. Hangisi? Abi, tamam. Ama sen seç. İnci de onu seçebilir ama şimdi. İnci hadi kaldıralım. Kaybetse biraz çok önde İnci. Aynen. Bu da çok güzel. Çikolata mı şeker mi? Abi İnci ya. Ben bunu çok, çok güzel. Bir dakika ben derinin bakışından şunu anladım.
Ama şu mu acaba?
İnci Efe'nin mimikleri seni aldatmasın, tamam mı?
Tamam. Dur.
İnci. Gerçek olursa aldattı ama yanlış olabilir.
Be, be, benim elimde ne var?
Hazır mısın İnci, kaldıralım.
Ya Derin.
Üç.
İnci seç.
Üç.
Hadi.
İki. Bir. Kaldır.
Hayır. Doğru.
Bu da çok zordu.
E, galiba evlenecek gibi. Aşk yaşıyorlar baksana da ya. Üç kere öyle dedim.
Sekizinci round'dan hepinize merhaba.
Ben hala yiyorum.
<laughs> İpek, İpek o gong alalım.
Bakalım İpek ve Efe de bizimki kadar zorlanacak mı? Çok merak ediyorum.
Biz zorlandık ama doğru bildik. İpek. Biz sesli olalım ve İpek, İpek ve Efe sesli.
Odaklan.
Ben daha yeni.
Çok merak ediyorum bu arada. Tamam.
Dur daha bitme lazım bakın. Bunu da
Efe zaten iki saat bu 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 diye söylediği için
dedim.
bence kazanacaksınız bu turu.
Nereden biliyorsun?
İpek sen hangisini seçtin? Göster bakayım.
Bu ama ben bunu seviyorum. Efe bunu galiba seviyor diyor.
Hadi üç iki diyeceğim, kalacaksınız yukarı, tamam mı? Üç, bir.
iki,
Böyle.
Hepinize
merhaba.
Şimdi bir yanda soslu mısır, bir yanda eti.
Benim çok sevdiğim iki şey gerçekten.
Ben de.
Büyük ihtimal İnci de çok seviyor zaten. Biz İnci de bazen böyle derste şey yapıyoruz. Şey falan yapıyoruz. O sırada eti puf soslu mısır falan çok şey yapıyoruz diyoruz. Ben bunu çok kahvaltı.
Ben Derin'in ne seçeceğini çok iyi biliyorum.
Sen değil mi?
Ne? Güzel oluyor.
Ben de çok iyi biliyorum.
Hmm.
Evet, ablamın ne seçeceğini çok iyi biliyorum. Bence bu gibi.
Eti pufun bu hali mi yoksa diğer halleri söylüyorum?
Bu.
Bu hali.
Seçtin mi İnci? Ben bunu açayım zaten. Ben olabilir. Seçtin mi abla?
Hı hı.
Büyük ihtimalle bu tam. Ne yapacağız?
Kaldıracağız.
Bir dakika dur.
Asalım.
Tamam. Bir, iki, üç, kaldır.
Ben ben Hindistan cevizi sevmiyorum. Hindistan cevizi sevmiyorum. Yoksa normal eti puf olursa severim. Sıradaki round.
Onuncu round'dan hepinize merhaba.
Yok.
Bu kıvırcık çok acı. Tadım faslı. Şu an. Ben benim ne seçeceğimi biliyorum ya. Kesinlikle.
Bence bu turda kaybedecekler.
Ne? Ben de
Onu seçtim. Hı?
Efe hadi.
Söyleme.
Hala yemek yiyor baksana ya kadın.
Hayır hayır düşünüyorum.
Hadi.
Tamam İpek sen göster. <laughs> Şimdi üç deyince kaldırın. Hadi.
Evet sen.
Bir, iki, üç kaldır. Oh yes! Çak.
Mutluluklar.
Evet. Biz çok eğlenceli bir video çektik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı,
Bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Yorum yapmayı,
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.